Diyorsun. Kur'an'ı elime aldım. Üç tane insana tebliğ yapayım dedim ilk zamanlar. Bundan yedi sekiz yıl önce. Lan yalancı diyen oldu, dinden çıkmış diyen oldu, sapmış diyen oldu, kesinlikle bu kafayı yemiş diyen oldu. Yarın bir gün hastanelik olur, tarikat kurar, muska yazar, sakal bırakır, hacıya hocaya karışır, yok işte bilmem yedilere kırklara karışır bilmem. Abi neler neler ya. Elhamdülillah kasap dükkanında devam ediyorum çalışmaya kardeşler. Yıllar oldu. Bak evime geliyorum akşam. Herkes gibi gayet normal. Yani hiçbir şey olmadı. O gün kendime ne sordum biliyor musunuz? Dedim ki ya bu insanlar bu kadar söylüyor. Ben insana inanmayı pek sevmem. Çünkü insan her türlü şey yapabilir. Dedim ki ya bu kadar insan bunu söylüyor da ne yapıyorum ben? Yani ne yapıyorum ki sapacağım? Allah'ın bize yol göstermesi için, rehberlik etmesi için yolladığı kitabı okuyacağım, anlayacağım ve delireceğim. Abi burada bir yanlış yok mu ya? Bu bir saçmalık değil mi? Rabbim beni yaratıyor, bana beyin veriyor, bana akıl veriyor, bana düşünme yeteneği veriyor, çözümleme, sorgulama yeteneği veriyor. Bana bir kitap yolluyor. Bak yolladığı şey fotoğraf makinesi değil, araba değil, ne bileyim kahve makinesi değil. Kitap yolluyor. İçinde yazı var. E, okuyacağım, ben bunu anlayacağım ve delireceğim. Neden? Neden ya? Bana bir sebep söyleyin. Sadece bir tane sebep. Neden? Rabbimiz benim beynimde mi haşa haşa bir eksiklik yaptı? Haşa o yaptığı her şeyi mükemmel yapandır. Kitapta mı bir problem var? Sorun nerede? Ben niye kafayı yiyeceğim güzel kardeşim? Ha sonra baktım ki şeytan bunu herkese yapıyor. Bakın denemesi bedava. Denemesi bedava. Üç tane akrabanızın yanında beş tane ayet okuyun. Ama böyle suya sabuna dokunmayan, hani anlamı benzeşik, müteşabih ayetlerden değil. Kesin ayetlerden. Abdest Maide altı, dört basamaklı okuyun. Abdesti böyle alacaksınız deyin. Ya bence beşe de gerek yok. Sadece bu abdesti söyleyin. Bak başınıza gelmedik kalmaz. Dinden çıkmış olursunuz, sapmış olursunuz. Bu gece bu üç harflerle takılıyordur. Böyle diyen olur. Muska yazıyor musun kardeş diye soran olur. Ayağına kilo taşı bağlayın. Kilo taşı var ya. Ayağına kilo taşı bağlayın. Bu uçar yakında. Alay edildiğini göreceksiniz. Ya bu çok basit. Denemesi bedava. Yapın ya. Maide altı bir ayet. Gidin ve tebliğ edin. Hemen sizi, sizi çok sevdiğini iddia edenler sizi kenara çekecek. Diyecek ki bak bu işlere fazla girme. Benim filanca bir arkadaşım vardı. Şu an çok kötü durumda. Yapma. Bilin ki o adamı şeytan yolluyor. Şeytan o adamın aklını esir almış. Kendi Kur'an'a yaklaşmıyor. Bak Allah'ın ona, Rabbimiz diyor ki bu Kur'an için ne diyor biliyor musunuz? Hepiniz topluca sımsıkı Allah'ın ipine tutun.
Hepiniz topluca sımsıkı Allah'ın ipine tutunun. Sen Kur'an'a elini uzatıyorsun, şeytan deliriyor. Sana herkesi yolluyor. Annen, baban, ablan, arkadaşların, eşin, dostun. Kiminle din konuşursan ve sadece Allah'ın mesajını verirsen, şeytan bundan deli olacaktır ve sana herkesi yollayacaktır. Ama işte Rabbimiz diyor ki sebat edeceksiniz. Hakaret işleyeceksiniz. Bir sürü sıkıntı yaşayacaksınız. Ama sebat etmeniz gerekir. İmanınızın gücünü ortaya koyacaksınız. Amiyane tabirle söyleyeyim. Kaç kuruşluk Müslümansınız? Kaç kuruşluk Rabbinize iman ettiniz? Kaç kuruşluk ona gerçekten güveniyorsunuz? Bu ortaya çıkacak. Öyle iş yok. Öyle iman ettik demekle bırakılacağınızı mı zannediyorsunuz? Mutlak ki test edileceksiniz diyor Rabbimiz. Anlayabiliyor musunuz? Yani o kadar keskin cümleler ki, şimdi diyeceksiniz ki bu kadar sen at, atıp tutuyorsun, rahat rahat söylüyorsun ama arkadaşlar ben de geçtim bu yoldan. İman eden, sadece Allah diyen herkes taşlanacak. Bu kaçınılmazdır. Bu yasadır. Mutlak ki test olacaksınız çünkü. Muhammed Peygamber'e kimler taş attı? Mekkeli müşrikler. Müşrik ne demek? Allah'a ortak koşan demek. Peki Muhammed Peygamber'e ne demişler? Muhammed Peygamber diyor ki e, hep birlikte Rahman'a secde edin. Rahman da neymiş diyorlar ya. Rahman da neymiş? Bak o kelimeye aynı şey ya. Bugün Tanrı diyoruz. Tanrı da neymiş? Ya kardeşim Tanrı Türkçedeki karşılığı. O gün için adamlar e, Rablerine başka bir isimle sesleniyorlardı. Peygamber diyor ki Rahman'a secde edin. Rahman da neymiş diyorlar. Yani kelimeyi bile kabul etmiyorlar. Düşünün, Muhammed Peygamber'e insanlar neden taş attı? Soru soruyorum. Çok basit. Yine aynı Maide altıdan örnek verebilirsiniz. Muhammed Peygamber vahyi aldı, Maide altıyı. Sonra bir baktı ki sekiz on basamaklı saçma sapan bir abdest alınıyor. Gitti insanlara dedi ki ya sizin Rabbiniz böyle abdest almanızı emrediyor. Siz neden sekiz dokuz basamaklı alıyorsunuz? Dediler bu çobana bak, delirmiş ya, kafayı yemiş ya. Benim dedem, dedemin dedesi, dedemin dedesinin dedesi, bunca alim, bunca sakallı takkeli cübbeli abiler, yıllardır namaz kılan amcalarımız, abilerimiz bilemedi. Hele sen şu çobana bak. Çıkmış gelmiş abdesti şöyle alın böyle alın. Ya git işine bak sen, git koyununu güt. Aynı şeyi söylediler. Bunu söyleyenler işte bunlardı. Aynı kafa. Bugün biz de geliyoruz. Maide altıda abdesti şöyle alacaksınız diyoruz. Bana diyor ki adam git sen etlerini kes kasap. Senin ne işin o, sen ne anlarsın? Aynı şey. Aynı kafa, aynı kafa, aynı kafa. Ve bu hep böyle olacak. Anlıyor musunuz? Anlayabiliyor musunuz?